Selamun Aleyküm Afrika ülkesi Çad'dan Encemene Fara'dan hepinize selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bugün Fara köyündeyiz. Ee, burada Nizamül Mülk Külliyesimizi açılışını yapıyoruz. Bütün bağışçılarımızdan Allahu Teala razı olsun. Allah kabul etsin. Çok teşekkür ediyoruz. Şadırvanımız e, açıyoruz. Allahu Teala başlarımızdan razı olsun. Allah kabul etsin. İşte burada e, birinci sınıfımız olacak. Allahu Teala razı olsun. Bütün başlarımızdan Allahu Teala razı olsun. E, bugün burada Nizamül Mülk medresemizi açılışını yapıyoruz. E, burada bizim tuvaletlerimizin işte e, gördüğünüz gibi suyumuz da akıyor.